Antalya'da yetmiş iki gündür kendisinden haber alınamayan yirmi bir yaşındaki Kazakistan uyruklu Aralim Orinbayeva için son görüldüğü alanda havadan ve karadan arama çalışması devam ediyor. Daha önce evine yakın kısımdaki dağlık alanda aranan genç kızı arama çalışmaları kapsamında görgü tanıklarının Hurma Çayır Mezarlığı bölgesinden dağlık alana çıktığı beyanı üzerine bu sabah bölgeye AKUT, AFAD, UMKE ve polis ekipleri geldi. Ekipler üç gruba ayrılarak mezarlık yolundan dağa çıkan patika ve ormanlık alan içerisinde arama çalışmalarına başladı. Çalışmalarda Antalya Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler bölgeyi drone havadan, Melo isimli kadavra arama köpeğiyle de karadan taradı. Yaklaşık iki buçuk saatlik arama çalışması sonucu genç kıza ait herhangi bir ize rastlanmadı.